Çarptığı tırın altında metrelerce sürüklendi. Taktığı kask hayatını kurtardı. Feci kaza D-130 karayolunda meydana geldi. Taner D adlı motosiklet sürücüsü aynı istikamette seyreden tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle tırın arka tekerleğinin altına giren talihsiz adam metrelerce sürüklendi. Durumu fark eden tır sürücüsü aracı hemen durdurdu. Talihsiz adamı sıkıştığı yerden vatandaşlar çıkarttı. Ekipler tarafından hastaneye kaldırılan motosiklet sürücüsünün hayati tehlikesi sürüyor. Ancak kafasında takılı olan kask sayesinde acı son yaşanmadığı belirtildi.